Merhaba arkadaşlar. 2025 yılına adım atmış bulunuyoruz. Tüm arkadaşlarıma yeni yılda sağlık ve mutluluklar diliyorum. Umarım dilekleriniz gerçekleşir. Güzel bir yıl geçirirsiniz. Tabii yarın nelerle karşılaşacağımızı bilemiyoruz ama umutları hep diri tutmak gerek. 31 Aralık ve 1 Ocak'ta iki değişik gün yaşadık Sedat arkadaşımla. Özellikle yeni yılın ilk günü muhteşem bir doğada çok güzel bir zaman geçirdik. Aralık ayının son günü arkadaşımla Izırşah Pirenlik'te piknik alanına geldik. Yürüyüş grubundan arkadaşlar piknik yapacaklar diye okumuştum. Onlarla tanışmak da niyetim ama fazla bir arkadaş yoktu. Onlarla sohbet ettik. Şimdi Hayıtbükü'ne doğru gideceğiz.
Tamam.
Sizlerle böyle bir tanışmış oldum.
Tamam, çok memnun oldum.
Yeni yılda sağlık, mutluluk, bütün her şey gönlünüzce olsun.
Bekleriz.
Evet. Bu da yiyin diye size.
Aa, çok teşekkürler.
Evet.
Sağ olun.
Bir şey değil. Oldu. İyi günler.
Hoşçakalın.
Sayenizde ben de böyle piknik yaptık. Bizim pikniğimiz bu kadar. Yemeğimizi yedikten sonra Hayıtbükü'ne doğru bir gezi yaptık. Giderken eski döşeme yolundan Avlana'ya, oradan Ovabükü'ne indik. Daha sonrasında Hayıtbükü'nde biraz zaman geçirip döndük. Terk edilmiş gibiydi her taraf. Kimsecikler yoktu. Sahiller bomboştu. Denizin getirdiği atıklarla hüzünlü bir görünüşleri vardı. Akşam yeni yılı evimizde karşıladık. Sade bir gece geçirdikten sonra sabah kahvaltımızı yapar yapmaz arkadaşımla buluşup Aktur'a doğru yol aldık. Amaç biraz mantar toplamaktı. Hava çok güzeldi. Bir şey bulamadık ama sonrasında yeşille mavinin kucaklaştığı eşsiz güzellikteki bir doğaya misafir olduk. İşte bundan sonrasında bu anları izleyeceksiniz arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
Mantar bizden sorulur.
Bugün 1 Ocak. Sabah sabah doğadayız böyle. Ocağın ilk günü nasıl geçerse öyle olacak değil mi? Mantara geldik. Mantar. Hayatımız mantar zaten. Ama bakalım var mı yok mu? Sıra sanki şu suyu ben hatırlıyorum burasını.
Hı hı.
Sola mı giriyoruz? Ne yapacağız?
Evet.
Ön janvier
Evet. Sedat Hoca, yeni yılda bir dileğin var mı? Arkadaşlara söyleyeceğim bir şey var mı?
valla en şahane günlerimizi yaşıyoruz. Herkese iyi yıllar. Yani limonu sıkın ama canınızı sıkmayın.
Öyle diyorsun.
Yıl için, yeni sene için.
Oh. Şöyle. Ayakkabıyı bilseydim başka ayakkabı giyerdim. Çiğ yağmış arkadaşlar bayağı. Evet. Bu ayakkabılar ıslanıyor böyle. Çamura battım ben. Bayağı battım. Bayağı ıslak ya etraf.
Çamur bak.
Allah Allah. O kadar kuru olduğu halde hava. Kaç gündür güneş var ya. Mantar bahane. Doğada dolaşmak şahane.
Üstelik de bu ormanda yürüyüş şahane.
Ben bunu her zaman söylerim. Fakat deli mantar bile yok arkadaşlar.
Yani
İşte internette falan paylaşıyorlar. Böyle bizi heveslendiriyorlar. Eski eski şeyleri de kullanan vardır. Mahsus.
İnternette zamanı bir yere söylemiyorlar.
He. Geçen yıl çekilmiş bir görüntüyü aslında milleti
Evet yani.
galeyana getirmek kolay.
Veyahut
Şu geçen senelerde çektiğimiz şeylerden birini paylaşayım da.
atıyorum başka bir yerlerdeki yapılan görüntüyü kendisi alıyor.
İşte yerde belirtilmediği için tabii. Yerde belirtilmediği için
Datça'da yayınladığı için insanlar aa Datça'da diyorlar.
geniş bir alan var Datça'da böyle mantar olan. Ama biz buralardan geçen yıllarda buralarda bulmuştuk. Evet, çok güzel bir hava var arkadaşlar. Böyle ancak bahar sabahı. Tam bir bahar sabahı ya. Çok güzel bir hava. Dün de hava güzeldi.
Dost doğru. Sandal şeyi ne güzel olur.
Dümdüz sandal, evet.
Bir sandalımız olsa.
Ne kadar şey ya.
Dost doğru.
Direkt yelken direği.
Evet. Hı hı.
Çok güzel yelken direği olurdu. Bir tane deli mantar bile yok. Deli mantar olmayınca zaten onlar olmuyor. Yan yana oluyorlar. Hayret bir şey ya. Mantar tohumu mu yok oldu? Ne oldu? Tohumlarını mı yok ettiler?
Aşırı sıcaktan bir şey olmuyor.
Çok sıcak, evet.
Aha.
Anam.
<laughs> Deli mantar.
Deli mantar mı?
Evet.
Ay, buna bile bir şey yaptık.
Vay canına.
Anam.
Ne kadar heyecanlandırdı.
Kim bilir kaç gün önceden geldiler. Burada bak mandalin falan yemişler. Portakal mandalin. Mersincik. Aktur'a yakınız arkadaşlar. Bayağı Aktur'un yakınındayız. Evet. Bakalım.
Millet uyuyordur. Bizim gibi yatan, erkenden yatan olmamıştır. Evet, her gün yeni yıl. Sağlıklı olduğumuz her gün yeni yıl.
Millet ya kendi kendine para veriyor ya.
Bir bahane eğlence için, alkol almak için bana senede bir defa işte ellerindeki imkanlarla insanlar eğleniyor.
Şeyde
O da bir ihtiyaç ya. Sedat, ben sana diyorum, orada arıyorlar. Evet.
deli mantar.
İlk deli mantarı görünce bilen şey olduk.
Ama akşama da çok yormuş.
Deli mantar. Millet bir kısmı tam fakir, bir kısmı tam zengin arkadaş. Uludağ'da yer yokmuş.
Evet.
20 bin lira gecesi en ucuz.
Evet.
Uludağ'da otellerde yer kalmamış.
Evet.
%20'lik bir kesim gerçekten artık paraya para demiyor. Ama diğer kısmı da onlar zenginleştikçe öbür taraf fakirleşiyor. Yamaçta böyle olması ilginç. Bu suyu sever aslında.
Evet.
Evet.
Sulak yerde olanların meyvesi yok.
Daha irileşmemiş.
Bu zaten bu kadar irileşir.
Ay, ağzımı burktu.
Susuz kalmış çünkü.
Gerçekten şahane hava. Öyle inelim. Hiç denemedim buradan. Çok çiğ yağmış arkadaşlar. Çiğ yağarsa hava güzel olur. Dik bir araziden iniyoruz arkadaşlar. İndik şöyle. Daha basit bir kısmı var da işte böyle. Bizim için pek fark etmiyor. Evet arkadaşlar, su bayağı gür. GoPro biraz sorun çıkardı ama inşallah devamında bir şey olmaz. Ben buradan nasıl geçeceğim yalnız? İşte çizmesiz gelmenin şeyleri bu. Buradan nasıl geçeceğiz? Vallahi karşıdan karşıya geçmeler bayağı zor oluyor arkadaşlar. Tehlikeli bir yerden atladık. Allah! Of! Eyvah! Çorap ıslandı. <laughs> Arkadaşlar, çok kuvvetli su var. Bayağı bir çalıların, çırpıların, orman dikenlerinin içinden şuraya kadar zor geldik. Şöyle dere boyunca gelelim diyorduk ama suyun da etkisiyle geçit vermiyor. Karşıya nereden geçti bizim arkadaş? Bakın şurasının ben bu kadar güçlü aktığını ilk defa görüyorum. Yani zaman zaman güçlü olarak çektik ama burada da bir şelale oluşmuş yani bayağı bir kuvvetli su olan bir şelale. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sedat çok kuvvetli akıyor. Yani daha önceki geldiğimizden daha kuvvetli akıyor.
Tam zamanında gel.
Vallahi. Ama karşıdan karşıya geçmeler çok zor. Ah, çizme olsaydı şimdiye. İki koldan çok kuvvetli biçimde akıyor arkadaşlar. Şahane bir akış var. Tam zamanında gelmişiz. İnanılmaz bir şey yani. Çok kuvvetli. Ne zamandır böyle görmedim yani. Kuvvetli aktığını gördüm ama bu kadar kuvvetlisine. Arkadaşlar yukarıda da bir şelale var. Kim bilir nasıl kuvvetli akıyor arkadaşlar. Şu suyu görüyorsunuz. Evet, yani o Kızılbük'teki çağlayanlar falan bunun yanında hiç kalır arkadaşlar. Öyle kuvvetli akıyor ki çok yüksek tepelerden geliyor. Akış hızı da çok fazla. Çok fazla. İşte çizmelerim olsaydı tadından yenmezdi. Şuradan şöyle geçecektim. Şimdi buradan geçmek çok zor arkadaşlar. O şelaleyi size görüntüleyemeyeceğim. İçimdeki merak beni dürtüyor ama arkadaşlar tehlikeli. Ayağımdaki ayakkabıyı da güvenemiyorum. Hemen şuraya geçmiş olsaydım o güzeller güzeli şelaleyle karşılaşacaktım. Burada kayalık zemin şuradan geçti. Buralarda çok şey. Ayağımdaki ayakkabıya güvenmiyorum arkadaşlar.
Şelalesi değil.
İkizce. Öbür de var ya, İkizce şelalesi.
Bir tane de hemen 3 metre üzerinde var. Şu anda suyun çok hızlı aktığı bir dönemde ve güzel bir şelale.
Şuna baksana ya. Çok.
Her taraf bembeyaz köpük. Sanki Afrodit doğacak gibi geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yılın ilk günü. Öyle çıktık Aktur'a doğru. Mantar falan bakalım dedik ama mantardan iz yok. Aktur şelalesine bakalım dedik. Bu kadar güçlü olacağı hiç aklıma gelmezdi bugün için yani. Çok güçlü akıyor. Yani bu her zaman rastlanılmayacak bir görüntü. Yan taraftaki asıl bir kuvvetli şelale var. Daha alçak ama çok güçlü bir su akan şelale var. Oraya gidemedim arkadaşlar, çizmem olmadığı için.
Hatta.
Evet evet. Aa, yukarıdaki çiçeklere bak. Dur çekeyim şunları.
Evet, sarı çiçekler var orada.
Aa, ne güzel çiçekler var yukarıda.
Başka yerde yok.
Ha, buralardan görünüyor ya. Evet. İnmek de çıkmak da bayağı bir zaman alıyor arkadaşlar. Ama değer yani. Sonunda böyle bir görüntüleri izlemek, çekmek. Yazın burada az akıyor. Ama kesilmiyor dediğin gibi.
Kesilmediği için.
Öyle tahmin ediyorum ki bu yeni yılda biz çok yürüyeceğiz. YouTube sayfamı takip edenler biraz destek vermesi lazım yani. Birkaç gün yayınlamayınca hemen çıkanlar mıkanlar oluyor. Takibi bırakanlar oluyor. Arı kovanlarının yanından geçiyoruz arkadaşlar. Arkadan geçtik biraz. Şöyle birkaç metre var aramızda. Sessiz olmak gerekiyor. Yeni yılı kutlayıp da mı dönüyorlar? Ne yapıyorlar? Bayağı bir trafik var. Taş yaklaştığı zaman vuracağım. Sanki direğe çarpmış gibi, anladın mı? Bu erken attın lan. Dur bir daha. Aktur Şelalesi'ni gezdikten sonra Gavur Deresi yoluna girdik. Yola girdiğimiz bu kısımda bir çeşme var. Karşı taraftan da Alavara'ya gidilir. Arabaların zaman zaman durup su ihtiyacını karşıladığı, arabalarını yıkadığı bir yer. Toprak bir yoldan girdik. Sol tarafımızda denize doğru uzanan bir dere vardı arkadaşlar. Dere boyunca yol devam ediyor. Yarımadanın Akdeniz tarafına doğru gidiyoruz. Çok güzel bir doğanın içinden geçtik. Yolun dağlık kısımları virajlı.
Ve yol dağlardan gelen sularla yer yer bozulmuştu. Ama biz zorluk çekmedik. Mesudiye Palamutbükü arasındaki kıyı yoluna benziyor. Tek farkı toprak olması. Bir taraf yemyeşil, bir taraf mavi, bir tarafta mavinin her tonu var. Yol boyunca videolar çektik ama maalesef bu kısımdan itibaren GoPro'muz sorun yapmış. Nedenini bilemiyorum. Pilin değişmesi gerekiyor sanırım. Bu güzergahta dağlardan gelen kaynak sularıyla beslenen iki çeşme vardı. Akar vaziyette. Tabi bu görüntüler de yok. Herhalde yüklerken de hata yapmış olabilirim. Bu yerlere daha önce 2-3 kez geldim arkadaşlar. En son geldiğimde ralli yapılmıştı. Onu çekmiştim. Yolun sonunda videoda göreceğiniz gibi çok güzel bir koy ve sahil var. Batıya doğru uzanan upuzun bir sahil arkadaşlar. Bahsettiğim koyun adı Karabük. Ben zaman zaman Cimali diye bahsetmiştim. Nedeni de burada yaşayan bu adda birisi varmış. Balıkçılar falan buradan bu şekilde bahsediyorlardı. Onun için genellikle Cimali diye bahsettiğim çok olmuştur. Ama koyun adı, yörede de bilinen adı Karabük. O gün oldukça sıcak bir hava vardı. Hatta güneş bayağı bir rahatsız etti arkadaşlar. Bayağı bir güneşliydi. Piknik için gelen ailelerle tanıştık. Yer yer böyle piknik yapanlar vardı. Çoğu bu yöreden doğayla iç içe sakin bir ortamda aileleriyle güzel bir zaman geçirdiler. Ot toplayan kadınlarla sohbet ettim. Topladıkları ot hakkında bilgi aldım. Ama maalesef işte o görüntüler de yok. Daha sonrasında Emecikli birisiyle tanıştık. Mantar toplamaktan geliyordu. Sedat hocam da heveslendi. O da ot topladı. Biraz bana, biraz da kendisine toplamış. Tabii ben o sıralarda gezip videolar çekiyordum. Yakında buraya bir daha geleceğim arkadaşlar. Balık tutmak için özellikle. O zaman daha güzel çekimler yaparım diye düşünüyorum.
Bayağı bir insan var yani. Gelmişler. Piknik yapıyorlar. Çoluk çocuk doğayla iç içe arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yerler. Arkamızda bir motorcu grubu var. Gençler. Doğayla iç içe. Güzel bir yer. Datça'mız eşsiz bir yer. Böyle koruyabilirsek herkes bu doğadan faydalanır. Emecik özellikle. Emecik hem kuzeyde hem güneyde böyle. Akdeniz tarafı, Ege tarafı ayrı bir güzellik. Arıcılık yapan bir arkadaşla konuştuk. Evet. Eski yoldan çıkalım bakalım. Bizim eski yolumuz böyleydi.
Evet.
Hiç bozulmamış ya Sedat. Sapasağlam duruyor.
Demek ki sağlam yapmışlar.
Evet, sağlammış bak. Bu yoldan çok gittik geldik biz ya. Datça'nın en eski yolu işte.
Eğrice büğrüce yolları.
Eğrice bürüce yolları.